Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Standoff 2 oynuyoruz. Normalde Critical Ops işte çekecektik ama o işte oyunu bıraktık. Artık Standoff 2 çekiyoruz. Aslında ben bu oyunu 2 gün önce çekmiştim. Ancak kayıtta bir problem olmuş. Ne bilmiyorum. Neyse. Başlayalım o zaman oyuna. Başlayalım şöyle takım ölüm maçı diyelim. Hadi artık başlayalım. Tamamdır, başlıyoruz. <clears throat> Oyunu çok uzun süre sonra oynuyorum. Yani o zaman işte yani hiç böyle çok kasmaya falan oynamadım ben bu oyunu. Eskiden oynadığım zamanda da. Yani oyun hakkında çok bir bilgim yok. Kötü oynayabilirim. Takım seç. Burayı seçeceğim. Vurduk mu? Biz mi vurduk tam anlamadım ama vurduk galiba. Ama bak solda adam var. Vuramadım ya. Bak ne yapıyor ya? Bak öldü o şu. Ben bizdenmiş. Hem öldürdüler onu.
Abi burası hiç iyi değilmiş ama şurada bekleyeceğim ben. Sağa gideceğim, vazgeçtim. Abi yok, burası hiç uygun değil ya. Neyse. Ne bilmiyorum, şuraya vurasım var. Güzel. Tamam, halletti bu adam. Oğlum bizden değil mi bunlar? Mavi yok mu üzerinde ya? Oğlum bu adam bizden mavi. Oğlum kim bizden değil anlamadım ki ama. Neyse. Aa, bak, bu bizden değil işte. Abi kimsin kırmızı göstersene üstünü ya. Sonra gösteriyorum. Geç gösterme işte ya. Dümdüz göster. Ama yeni başlayanları koy ya karşımıza. Bir tane vurursak. Adamlar iyi oynuyor. Aha. Yavrum bak. Söylemiş adam. Şuranın içine nasıl gireceğiz lan bu arada? Hadi zıplama var gerçi bu oyunda lan. Unutmuşum. Lan gir gir. Girmiyormuş ya. Belki olur diye bir şansım dedim de olmuyor. Ama bak orada adam var. Abi. Vallahi ama ya. Neyse tamam, alışacağız alışacağız. Zaten bak da şey bir silah geldi de. Abi ben o kadar iyi değilim, yeni başladım ya. Karşıma yeni başlayan adamları koy.
Oğlum bu ne ya? Tek at lan. Bir kere burada, iki kere burada öldük. Ya oğlum. Güzel. <clears throat> 2 kill mi aldık? Aynen. Yani çok da iyi oynamadık ama alışacağız. Tamam, kazandık. Çıkış diyelim. Evet. Bunu hareket ediyorum çünkü şey olur diye. Kayıt gitmesin diye. Pompalı iyi silahmış bak, o iyiymiş cidden. Diğer silahlara alışamam hızlıca. Pompalı ama alışılır. <clears throat> Tamam. Biz azıcık şey yapalım ya. Serbest atış gibi bir şey yapalım. Antrenman gibi bir şey yapalım ya işte. Oyuna eğitim diyelim, bir deneyelim. Evet. Bu arada arkadaşlar önerdiğiniz bir oyun varsa yazabilirsiniz. Oynarız. Tamamdır. Bir bu ve birazcık deneyelim şeyler. <clears throat> Tamamdır. Başka bir silah geçebiliyor muyuz? İstediğim silah.
Ha, tamam, başlat. Vay. Silah değiştirmek istiyorum. Durum sensitivity arttırabiliyorsam bir arttıracağım. Sensitivity. <clears throat> Hızlıca dönmek istiyorum. Bunu nasıl yapıyoruz? Hassasiyet mi oluyor ya? Evet galiba. Güzel. Şuradan başka bir silah deneyebiliyor muyuz? Ağır silah bak, şunlar iyiymiş. Tamam. Devam etmiyor mu? Devam et. Ölmüyor bunlar. Oğlum, ne oluyor? Ne oluyor? Ha, tamam. Ha, ne oluyor? Güzelsin mi? Heh, tamam. Ya bir dur. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadarlık olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay.